Herkese merhaba. Haftanın son işlem günü bir yirmi on sekiz seviyesinde yatay başlayan Euro dolar paritesi gün içerisinde Euro bölgesinde açıklanan iyimser P M I verilerinin ardından yükselişe geçti. bir yirmi ellinin üzerini test eden paritede alıcı ataklarda bir yirmi bir doksan direncini ve düşüşte bir yirmi desteğini takip ediyor olacağız. Sterlin tarafına değindiğimizde yüksek gelen İngiltere perakende satışları sonrası bir otuz sekiz doksan seviyesini test eden parite günün devamında tekrar çekildi. Satıcılı seyrin görülmesi durumunda bir otuz yedi otuz iki desteğini ve yükselişte bir otuz dokuz seksen sekiz direncini takip etmeye devam ediyoruz. Yurt içine geldiğimizde, kura geldiğimizde dolar endeksi A B D tahvil faizlerindeki gerilemenin etkisiyle zayıf seyrini sürdürerek ay başından bu yana doksan üç seviyesinden doksan bir seviyesine kadar gerilemiş durumda. Kur gün içerisinde sekiz yirmi sekiz seviyesine kadar aynı zamanda geri çekildi ve ardından alıcı ataklarla tekrar sekiz otuzun üzerindeki seyrini korumaya devam etti diyebiliriz. Yükselişin devamında sekiz otuz sekizi ve düşüşte sekiz on sekizi hedef alabiliriz. Altın tarafında ise yatırımcılar Biden'dan gelen varlıklı kişiler için sermaye kazancı vergisini neredeyse ikiye katlayarak yaklaşık yüzde kırka çıkarılma haberini konuşurken ons altında olası düşüşlerde bin yedi yüz altmış üç desteğini ve yükselişte bin sekiz yüz on bir direncini takip ediyor olacağız. Petrol tarafında haftanın son işlem günü altmış bir yetmiş seviyesinde başladı Batı Teksas petrolü ve altmış seviyesinin üzerindeki kalıcılığını hala korumaya devam ediyor. Yükselişte altmış üç otuz beş direncini ve düşüşte altmış otuz beş desteğini izliyor olacağız. Endeks tarafında ise dün Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın ekonomiye ilişkin açıklamalarıyla birlikte pandemi acil varlık alım programı ve faiz oranlarıyla tekrar on beş bin üç yüz elliyi denedi endeks ve yükselişin devamında on altı bin altı yüz seksen direncini, düşüşte on dört bin dokuz yüz yetmiş beş desteğini takip ediyor olacağız. Son olarak coin tarafına gelecek olursak, Türkiye'de önemli haberler var. Türkiye'de işlem yapan kripto para borsası Thudex'te iki gündür işlem yapılamıyor. üç yüz doksan bir bin kişinin işlem yaptığı platformun C E O'su ve kurucusu Faruk Fatih Özer'in iki milyar dolarlık kripto parayla yurt dışına kaçtığı iddiaları şu anda sürüyor. Kripto paraya olan güvenin zedelenmesine sebep olan bu haberle birlikte hafta başından bu yana Bitcoin'de elli yedi bin dolarlardan kırk yedi bin dolarlara kadar gerçekleşen bir düşüş aynı zamanda gözlemliyoruz. Düşüşün devamında kırk altı bin iki yüz seksen beş ve yükselişte elli bir bin yedi yüz altmış seviyesini takip ediyor olacağız. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.